Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir o kadar da lezzetli bir patates böreği tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Böreğimizin öncelikle sosunu hazırlamakla başlıyoruz. Şöyle bir kabın içerisine iki adet yumurtamı alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ aldım. bir su bardağı süt ilave ediyorum içerisine. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim içerisine. Bir paket kabartma tozum var. Kabartma tozunu içerisine ilave ediyorum. iki yemek kaşığı da unum var. Malzemelerimin hepsini pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice çırpıyorum. Sosumuz artık hazır. Sosunu kenara alıyorum hemen. Şöyle görmüş olduğunuz gibi pürüzsüz bir kıvama geldi. Şimdi e, tavamı ocağa aldım. E, içerisine üç adet rendelemiş olduğum patatesin yarısını tavanın tabanına e, bu şekilde diziyorum. Patateslerimi rendeledikten sonra suyunu iyice sıktım. E, suyunu bayağı güzel sıkmanız gerekiyor. Daha sonrasında ilk tabanı hazırladıktan sonra ortasına bolcana böyle e, küçük bir kase kaşar peyniri serpiştiriyorum. Bol kullanabilirsiniz. Kaşar peyniri bu tarife çok yakışıyor. Şimdi ince ince kıymış olduğum maydanozum vardı. Küçük bir kasede böyle ince ince kıyılmış maydanozdan ortasına ilave ediyorum. Bu tarifi mutlaka tarif defterlerinize kaydedin. İsterseniz yemeklerinizin yanında veya kahvaltıya çok güzel bir patates böreği mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hazırlamış olduğum sosun tamamını bu şekilde ortasına kaşık yardımıyla her yerine gelecek şekilde döküyorum. Geriye kalan patatesi hemen üzerine serpiştiriyorum. Her yerine gelecek şekilde düzgün bir taban olması gerekiyor ve üst kısmının da tamamen patatesle kaplamamız gerekiyor. Bu şekilde hazırlıyorum. Hepsini hazırladıktan sonra kapağını kapatacağım ve orta ateşte pişmeye bırakacağım. Alt kısmını ara ara kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ara ara kontrol ederek iyice pişiriyorum. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Alt kısmını kontrol ettim. Tamamen kızarmış. Şimdi hemen e, ters çevirip tavaya tekrardan alıyorum. Şöyle hafif spatula ile üzerine bastırıyorum. Her yeri böyle tekrardan düzgün bir şekilde gelsin. Daha sonrasında kapağını kapatıp e, tekrardan orta ateşte ara ara altını kontrol ederek e, pişmeye bırakıyorum.
Ben ara sıra altını kontrol ettim. İyi bir şekilde pişmiş. Şimdi hemen e, tavadan artık alacağım ve servis e, tabağımın içerisine alıyorum. Bu şekilde bir e, kesme tahtasının üzerine aldım. Daha sonrasında dilimleri ayırıyorum. Gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki hem büyüklerin hem de küçüklerin çok seveceği bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Son halinde hemen şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.